Evet sevgili dostlar, Porland Atölye ile yemek yapmaya devam ediyoruz. Harika yemekler yapacağız. Bugün yapacağımız ürün az sevilen sebzeler kategorisi. Ama şunu hatırlatmak isterim ki dünyada karnabaharla ilgili bildiğiniz çılgınlık var. Şöyle hemen karnabaharı dilimleyip ızgarada yapıyorlar. Birazcık bizim gibi al dente haşlayıp soslayıp fırına gönderiyorlar. Direkt olarak güzel böyle tomurcuklarını ayıklayıp buzun içine yatırıp limon ve tuzla tüketiyorlar. İnanılmaz şekilde bir çılgınlık başladı. Ama ne dersek diyelim, gerçekten benim çok sevdiğim bu sebze Türkiye'de az sevilenler kategorisinde. Ben karnabahara haksızlık edildiğini düşünüyorum. Onun için de bugün size kolay, hemen yapılabilir ve sunumu çok güzel bir karnabahar yapacağız. Sağlıklı ya da sağlıksız yemek olayı aslında biraz da bizim tüketimimize bağlı. Bu şu demek, sağlıklı yemek dediğimizde sanki sadece sebzeleri tükettiğimizde sağlıklı oluyormuş gibi oluyor ama değil. Bunu şöyle özetlemek isterim. Eğer siz, yani ben evet şişmanım ama çok yemek yiyorum. O yüzden dikkat etmediğimden <laughs> dolayı değil. İşim bu. Bu da aslında bir mazeret değil. Ama konuyu şuraya getirmek istiyorum. Sağlıksız yemek yoktur aslında. Yemeklerin nasıl tüketildiğiyle alakalı bilgi eksikliği vardır. Bu şu demek. Şöyle özetleyeyim. Eğer biz iki dilim bonfile yiyorsak yanında sebze olmalı. Yaklaşık 2 kaşık da pilav olmalı. Ama biz et, pilav, yanında da yani bir çifte ekmeğin yarısını yersek bu yemek zaten sağlıksız hale geliyor. Bu çok söylemek istediğim bir şeydi. Çünkü çok tartışılan bir konu. Bunu da burada söylemiş olayım. Kısaca bir örnek daha vermek istiyorum. Bir gün bir otelde çalışıyorum ve orada personel kafeteryası da derler, aile yemekhanesi de derler. Oraya indim. Kızlarımızdan bir tanesiyle şöyle bir sohbet geçti aramızda. O gün karavanada ya da personel menüsünde kapuska vardı. Ve inatla kendisi kapuska tüketmeyeceğini söylüyordu. Ben hemen yanına yaklaştım ve dedim ki, kapuskayı neden tüketmiyorsunuz? Bilmiyorum dedi. Yani gerçekten çok ön yargılıydı. Peki kendisine bir soru sordum. Dedim ki hayatında hiç kapuska yedin mi? Yemedim dedi. Bu tür sebzelerle alakalı gerçekten işte bakla gibi, efendime söyleyeyim kapuska gibi, lahana gibi, karnabahar gibi birçok ürüne karşı ön yargılı olduğunu etmiş, yani ön yargılı olan arkadaşlarımız olduğunu, dostlarımız olduğunu bizzat gördüm. Aslında iyi bir kabuska, bol pul biberli, iyi tereyağıyla, bol soğanlı yapılmış bir kabuskayı yemin ederim pirzolaya değişmem. Bu kadar da iddialı söylüyorum. Şimdi biz de az sevilen sebzeler dediğimizde şöyle bir araştırdık. Karnabahar listeye giriyor. Bakalım bu karnabaharı bir şef dokunuşuyla nasıl lezzetli hale getirebiliriz? Hep birlikte göreceğiz. Hemen malzemelere geçiyorum. Karnabaharımız, çünkü bu karnabaharı biz hiçbir şekilde parçalamayacağız. Biraz al dente olarak haşlayıp daha sonra tatlandıracağız ve fırına süreceğiz. Karnabaharımız var. Bu karnabaharımızı lezzetlendirmek için zeytinyağı, biraz sirke, limon suyu, tuz, karabiber, zerdeçal, kuş üzümü ve sarımsak kullanacağız. Bunun iki aşaması var. Önce hafif bir tuzlu suda haşlayıp bir kap içine alacağız. Daha sonra burada görmüş olduğunuz ürünleri karıştırarak bir sos yapacağız. Üzerine dökeceğiz ve direkt olarak fırına atacağız. Muhteşem bir lezzet çıkacak. Ben biraz suyu gördüğünüz gibi dumanı tütüyor. Siz bir şeyde de kaynatıp koyabilirsiniz. Evet, şimdi bu kullandığımız ürünle de biraz ürünle de ilgili konuşmak istiyorum. Cookland serisi gerçekten dayanıklı bir ürün. Daha önce de bu ürünün kolaylıklarından bahsetmiştim. Bir kez daha bahsetmek istiyorum. Ürünümüzü pişirdiğimizde şöyle kapağını kapatıp ne pişirdiyse, kuru fasulye pişirdik, sebze pişirdik, tas kebap pişirdik, iyi bir et pişirdik. Kapağını kapatıyoruz. Buzdolabına atıyoruz tabii ki soğuduktan sonra. Ya da tam soğudu dip frize attık, çıkarıyoruz. Oda sıcaklığı ısısına geldiğinde ısıtıp tüketebiliyoruz. Evet, bu ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi de tamamen doğal bileşimlerden oluşuyor. Bakteri ve mikrop barındırmıyor. Bir de tabii ki kolay temizlenme özelliği var. Gördüğünüz gibi porselende bu kolaylığı Porland bize sağlamış. Önemli yani tencere tavayı, yani ben bulaşıkçılık yaptığım için de biliyorum. Bu tür ürünleri böyle hemen kolayca makineye atıp yıkamak bizim için çok değerli. Hemen yemeğe dönüyorum. Suyum kaynayacak. Suyum kaynayana kadar bir de bu görmüş olduğunuz Cookland serisinin bu şık, çok da tarz duran tavasıyla karnabaharımı fırına süreceğim. Böyle de masaya getireceğim. Son dönemde biliyorsunuz direkt özellikle makarnaları biz şu an tavayla sunmaya başladık. Bu arada suyum kaynıyor derken ben sosa geçiyorum. Evet, şimdi 4 diş sarımsağımı alacağım. 4 diş sarımsağımı aldım. Tuza sarımsak koymak ne demek? Bilen var mı? Bilen var mı? Neden tuza sarımsak koyulur? Sarımsağa tuz koyulur. Efendim?
Bravo, kaymasın diye biraz da kolay ezilmesini sağlıyor. Çünkü sarımsak lifli bir üründür. Allah muhafaza havandan hem fırlar gider hem de lifleri ezilmez ve aromasını daha yüksek veriyor. Bedava bir bilgi daha. Arkadaşlar bana vermiş olduğunuz tokmak. <laughs> Evet, tokmağa bakalım. Kayboldu. Şuradan halledeceğiz bu işi. Bu şey yani böyle ne bileyim bir cıvatayla. Kızım yok yok sende suç yok ya. Benim elim büyük. Civatayla sarımsak eziyor gibi duruyorum değil mi? Efendim sarımsağı iyice ezeceğiz. Çünkü bu tür sebzelere böyle keskin bir ürün. Soğan, sarımsak, işte şiniklav, yani şiniklav demeyelim de frenk soğanı, ince yeşil soğan kullanabiliriz. Ondan sonra sarımsak yerine başka ne kullanabiliriz? Yüksek aromalı ürünler kullanabiliriz. Mesela soğan suyu, hafif yoğurt, böyle yeni baharla tatlandırabiliriz. Biz zerdeçal kullanacağız. Gördüğünüz gibi sarımsağımı ezdim. Biraz da taneli bırakayım ki üzerinde böyle nar gibi kızarsın. Evet, sarımsağımı ezdim. Bu arada suyum kaynasın. Hemen şunu yapacağım. Biraz tuz atacağım yine suyumuza. Hafif karnabaharı lezzetlendirsin diye. Sirke atıyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı. Limon suyunu sosta kullanacağım. Evet. Gördüğünüz gibi her işe mahir. Yani yemeği pişiriyorsunuz, üst üste koyup buzdolabına atıyorsunuz. Şimdi bunun içinde ürünümü tatlandıracağım. Yani tavası var, fırına süreceğim. Gerçekten bu Cookland serisi bizi rahatlatıyor. Karnabaharımı atıyorum. Şöyle de kapağını kapatıyorum. Şimdi al dente ne demek? Al dente şu demek, az pişirme demek. Özellikle makarnalarda böyle 7 dakika civarında pişmiş bir makarna al dente oluyor ve biraz dişe dokunur oluyor. Evet, biz belki ülke olarak bu şekilde makarnayı çok sevmiyoruz ama oradaki amaç şudur. Özellikle bu sebzelerde de çok haşladığımızda gerçekten sebzenin içerisindeki bütün vitamin lavaboya gidiyor. Biz bunun için sebzelerimizi çok iyi yıkadıktan sonra bu tür haşladığımız sebzelerin sularını mutfakta hiçbir zaman atmayız. Hatta bunlarda makarna haşladığımız olur, çorbalarda kullandığımız olur. Sizden de ricamız bu hazırlamış olduğunuz yemeklerden kalan suları bir kaba ya da bir sağlıklı bir kullanma poşetiyle birlikte derin dondurucuya atabilirsiniz. Şimdi nazar var.
Tahtaya vurayım. Şimdi sarımsağımı alıyorum. Şimdi aslında bu sarımsağı kime ezdirmek lazım biliyor musunuz? Nereye gitti Onur Usta? Evet, sarımsağımı attım. Efendim, yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koydum. Limon suyumu koyuyorum. Biraz, biraz dediğim yani yaklaşık yarım, dur bakayım. Evet, yarımdan biraz fazla karabiberimi koyuyorum. Yaklaşık 1 çay kaşığı zerdeçalımı da koydum. Şimdi iyice karıştırıyorum. Gerçek bu sosla birlikte haşlanan karnabaharımızı Cookland serisinin tavasıyla fırına süreceğim. Çok böyle alışkın değiliz ya, işte bu porselenle fırını hep bize sorulan sorudur. İşte porselenle birlikte şefin fırına sürersek çatlar mı, kırılır mı? Hayır. Bu özellikle Cookland serisini buna çok uygun yapmışlar. Direkt fırına atabilirsiniz. Çatlarsa bana gönderin. Geri gönderiyorum değil mi? Hemen size porselen <laughs> gönderiyorum. Yani bir de <laughs> çatlamadan da bana göndermeyin de. Evet, gördüğünüz gibi sarımsak, limon suyu, sirke, zerdeçal. Buna salata sosu bile olur, ben size söyleyeyim. Karnabaharı güzel soslayıp fırına atacağız. Nar gibi kızaracak. Bu arada bu sarımsağı dövmesi gereken arkadaşı ben görmenizi istiyorum. Gel kardeşim buraya. Yani bu adam sarımsak ezerse ne olur? Şefim hoş geldiniz.
Şefim kolay gelsin.
Onur Usta'ya beraber çalışıyoruz. Reçeteli falan şu alsana tokmağı bir eline bir alır mısın?
Buyurun.
Şu elinde görebilir miyim tokmağı? <laughs> Ya ben de çok farklı değilim ha. Getir bakayım. İşte Allah da bize böyle bir el vermiş.
Şefim senin elin daha büyük. Vallahi doğru.
Ama sen vurduğunda sanırım yani 4 vuruşta izlirdi herhalde.
2'de bitiriyoruz şefim.
Teşekkür ederim şefim.
Rica ederim.
Onur Usta ile biz beraberiz yıllardır. Her şeyde bana destek oluyor. Şu an diyet yaptı şefim, ne kadar kilo verdin?
2.
2 kilo. Kaç ayda?
Evet. 2,5 ay falan sürdü ama.
<laughs> Ne diyorsun, bu Cookland serisini kullandın mı?
Şefim harika, kullandım. Gerçekten.
Ne mesela en çok dikkatini çeken şey?
Benim için en güzel tarafı dayanıklı olması. Dayanıklı, kırılmaz, yanmaz. Ondan sonra kolay temizleniyor.
Kolay temizlenebilir.
Efendime söyleyeyim, burada pişirmeye başlıyorsun, fırına alabiliyorsun, fırından çıkar, sofraya götür, servis et, soğudu, dolaba koy.
Ha bir de o var. Evet, yani bunda mesela böyle çok kirlenmediyse dışını temizleyip masanın başına koyup ya da ortasına koyup direkt servis edebiliriz.
Yesin. Evet, direkt servis edebiliriz.
Vallahi iyi söyledin ha.
Soğuyunca tekrar alıp direkt kapağını kapatıp dolaba muhafaza edebiliriz.
Senin evde var mı bundan?
Daha almadım.
<laughs> <laughs> Tamam bak yetkililerimiz burada. Onur Usta'ya gönderiyoruz değil mi? Hemen bir seri gönderiyoruz şefim.
Mersi.
Yengemiz de baksın. Teşekkür ediyorum. Bu kadar konukluk yeter.
Kolay gelsin şefim. Mersi.
Para istersin sonra. Git abi. Efendim hazırız. Al dente yaklaşık 5 ya da 6 dakika. Çünkü bir de fırında kalacak. Bakıyorum şöyle karnabaharımızın rengi de değişmiş. Yalnız mis gibi. Ya bu karnabahar niye sevilmez onu da anlamadım. Ama şunu biliyoruz ki biz yaptığımız araştırmalarda Türkiye'de az sevilenler arasında ve sadece böyle bir iki çeşit, iki şekilde tüketiliyor. Nasıl tüketiliyor? Ya bizim bildiğimiz hepimizin işte kıymalısını yapıyoruz veya sadesini yapıyoruz. Ya da böyle kopartıp kızartıyoruz yumurtalı unlu. Bazen de görüyorum karnabahar salatası yapıyorlar ama çok yaygın değil. Kokusunu sevmeyen varmış, hiç anlamıyorum. Buraya aldım. Şimdi bunu karnabaharımızı böyle soslayacağım. İyice soslayacağım. Ya keşke var ya bir teknoloji olsa da şu yemeğin kokusu size gelse. Şu haliyle bile yani böyle şu haliyle bile yenebilir aslında. Mis gibi koku geliyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu gördüğünüz gibi 3 farklı ürün kullandım. Daha doğrusu bir tanesi böyle kısa pilav, karnıyarık yapılabilecek şekilde. Bir tanesi böyle derin haşlamalar için, makarnalar için. Bir de tavası var. Ben bu seriyi gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi kullanım kolaylığı, buzdolabına girmesi hepsi bizim için önemli. Şimdi az önce Onur Usta'nın da söylediği gibi bunu kaba alacağım ve bu kapla fırına sürüp daha sonra servis edeceğim. Buyurun. Evet, gördüğünüz gibi bütün sosu üzerinden döküyorum. Efendim. Şimdi kuş üzümü. Yani yemeği ne yaptık? Tatlı, ekşi. Ekşimizi zaten koymuştuk. Şimdi de güzel kuş üzümü döküyorum. Bundan da hafif tatlılık alacak. Bol kuş üzümü. Şimdi buradan şöyle kenarlarına da gördüğünüz gibi bu sebze suyundan Efendim biraz daha böyle suyundan koyuyoruz. Şimdi fırına süreceğiz. Daha sonra bu şekilde servis edeceğiz. Aynı pişirdiğimiz kapta servis edeceğiz. Gerçekten bu Cookland serisi çok şık. Şimdi ben ürünümü alıyorum, fırına sürüyorum. Yaklaşık 200 derece fırında yaklaşık 10 dakika pişireceğiz. Şimdi sunum için görüşürüz. Evet sevgili dostlar, az tüketilen, bence de haksızlık edilen bir ürünle, karnabaharla böyle zerdeçallı, sarımsaklı, hafif ekşili harika bir yemek yaptık. Önceden ısıtılmış 200 derece fırınımıza verdik. Yaklaşık 10 dakika pişirdik. Şimdi karnabaharımızı çıkarıyorum ve üzerine ben reyhan kullanacağım. Siz istediğinize göre tamamen ürünü fresh tutmak için, yani rahatlatmak için nane de kullanabilirsiniz. Biraz dereotu da kullanabilirsiniz. Gerçekten harika olur. Şimdi yemeğimi çıkardım. Üzerine biraz, çok az bir zeytinyağı dökeceğim böyle. Hem parlasın hem de bu zeytinyağının aroması içine geçsin. Evet, bu arada burada Porland'ın yetkililerinden Seyap Hanım yemeği yaparken dedi ki şefim, gerçekten bu zerdeçal zeytinyağıyla bir araya geldiğinde müthiş bir etki ediyor. Ben de bunu gördüm. Şimdi biraz da zeytinyağı döktüm. Böyle reyhan yapraklarıyla süsleyeceğim. Güzel hem görünüm sağlayacak hem de bu. Ben reyhanı çok seviyorum. O muhteşem aromayı burada hissedeceğiz. Hatta şunları da şöyle alayım ki üzerine tohumlarından koyayım böyle. Evet, reyhan Fesleğengil'den gerçekten güzel bir üründür. Evet sevgili dostlar, ülkemizde az tüketilen karnabaharla çok az malzemeyle yaklaşık 20 dakikada inanılmaz bir yemek yaptık. Tadınca bunu siz de göreceksiniz. Zeytinyağıyla, zerdeçalıyla, sarımsağıyla, sirkesiyle, birazcık da tuzuyla muhteşem bir yemek. Porland Atölye'de yemek yapmaya devam ediyoruz. Afiyet olsun.